Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillahi ve ba'd. Sad suresi Mekke-i Mükerreme'de nazil oluyor. Sure yine iman esaslarından bahsediyor, tevhidden, onun delillerinden bahsediyor. Peygamberler onların mücadelelerinden bahsediyor. Surede Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Talib vefat ettikten sonra ya da vefat sürecinde davet ediliyor. Allah Resulü vefat sürecinde davet ediliyor Ebu Talib'in evine amcası tarafından. Orada Mekke müşriklerinden oluşan bir heyet var. Onlarla Efendimizin konuşmasını anlatıyor bize. Ya da bu olay Hazreti Ömer'in Müslüman olmasından sonra gerçekleşiyor. Hazreti Ömer de Müslüman olunca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a fefimel ihtifa ya Resulallah diyor. Artık neden gizleniyoruz? Çıkalım dışarıda biz de Kabe'nin avlusunda namaz kılalım, saklanmayalım. Kendi kimliğimizi, imanı İslami kimliğimizi Müslümanca hayatın çerçevesi içerisinde gösterelim bu topluma da. Bunlar olunca veya bu zamanlar oluyor. Hicretin önce Biset'in, Mekke'deki hayatın 5. 6. yıllarında, Biset'in 5-6. yıllarında olabilir veya 10. yılında olur. Eğer Ebu Talib'in hastalığında, vefat sürecinde bu konuşma olduysa o zaman bu ayetler o zaman nazil oldu da deriz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her iki rivayette de çağrılıyor amcası tarafından. Çünkü amcasının yanında, Ebu Talib'in yanında bir heyet var. Heyet Hazreti Ömer'in Müslümanlığından sonra alırsak telaşa kapılıyorlar. Ömer de Müslüman oldu radıyallahu anh, artık Mekke sallanıyor, o küfür yapısı, şirk yapısı gidecek. Evleri kaybediyorlar, mevzilerini kaybediyorlar. Bunun önüne nasıl geçelim? Muhammed bizim dinimize hakaret etmesin, biz de onun dinine sataşmayalım, gitmeyelim onun dininin üzerine. Bu şekilde kendi dinimizi, yapımızı koruyalım. Amcasına gidiyorlar, sen bununla konuş diyorlar. Veya eğer Ebu Talib'in hastalık sürecindeyseler gidiyorlar büyük bir heyet halinde Ebu Talib'e, eğer sen ölürsen, bu kalırsa, bu şekilde anlatırsa biz buraları kaybederiz, bunun önüne geçelim diyorlar Ebu Talib'e.
Ebu Talip de Efendimiz Aleyhisselam'ı çağırıyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, ben bunları dinlerim. Ne konuşacaklarsa otururum onlarla ama onlara tek bir sözüm var söyleyecek. O da La ilahe illallah diyecekler. La ilahe illallah. O zaman kalkıp gidiyorlar. Burada da ma semi'na bihâzâ fil milletil âhire, yani önceden duymadıkları hiçbir millet yapısında işitmedikleri söz o. La ilahe illallah. Yani Allah Resulü aleyhisselam Mekke'de yalnız, gücü yok, kuvveti yok ama onu söylüyor o halde. Orada pazarlık kabul etmem diyor Rabbim. Onun birliği noktasında kimseyle ben masaya oturmam. Her ne kadar sizin anayasanız birinci maddesi Mekke çok tanrılı bir dine hayata inanır olsa da ben burada la ilahe illallah söylerim, onu söylüyor. İşte onlar da kalkıyorlar, gidiyorlar. Sure bize bunu anlatıyor. Sonunda gururdan, kibirden, enaniyetten bahsediyor. Şeytan, Hazreti Adem o münasebetten. Peki surenin sonunda oradan bahsederek şuna da işaret ediyor. Mekke müşrikleri gurur, kibir, enaniyetlerinden Kur'an'ı kabul etmemişlerdi, teslim olmamışlardı. Eğer bir toplumda gurur, kibir bu derece, bu düzeyde olursa, her ne kadar Kur'an'ın içi zikir dolu olsa, Kur'an'ın içi hikmet dolu olsa, irfan menbaı olsa da onlar böyle bir kitaptan istifade edemezler, faydalanamazlar. Peki Bismillahirrahmanirrahim. Sad vel Kur'ani zizzikri. Yani hurufu mukatta yine bunlara farklı anlamlar verebiliriz ama daha genel manada diyorduk ki hurufu mukatta Kur'an-ı Kerim Mekke müşriklerine şunu söylüyordu. Sizin bu kitapla alakalı sorununuz varsa, bunun Allah'tan olduğuna inanmıyorsanız o zaman bu harflerden oluşuyor. Hadi buyurun, o harfler önünüzde. Siz de bu harflerden bir kitap oluşturun ama bu kitap duyduğu zaman onu, dinlediği zaman onu birisi olduğu yerde teslim olacak. Ya icazına, ya icazına ya da hakikatine iman etmiş olacak. İşte bu harfler Mekke toplumuna buyurun. Sizin de şairleriniz, edipleriniz vardı. Muhammed'i biliyorsunuz sallallahu aleyhi ve sellem. O şair değildi. Siz de bu noktada kendi hamlenizi yapın. Vel Kur'ani, o Kur'an'a yemin olsun ki zikri, şeref sahibi, itibar sahibi, hikmet menbaı, bütün hakikatleri toplayan o Kur'an'a yemin olsun. Yemin cümlesi Allah Teala cevabını hasfediyor. Belillezîne keferû fî izzeti ve şikâ. Kur'an-ı Kerim'e yemin ediyor. Şerefine, izzet sahibi oluşuna, içinde hikmetlerin, irfanın oluşuna yemin etti. Ondan sonra da Bir idrap edatı getirdi. Buyurdu ki اَلَّذ۪ينَ كَفَرُوا ف۪ي عِزَّةٍ. Bunlar derin bir gurur, kibir içindeler. Mütekebbir bunlar. وَشِقَاقٍ, ihtilaf içindeler. Resulullah'la, Kur'an-ı Kerim'le mücadele ediyorlar, direniyorlar. Kur'an'ı kendilerine rakip görüyorlar. Yani bununla şunu söylüyor. Madem ki Kur'an-ı Hakim zikirdir, zikir sahibi, şeref sahibi, itibar sahibi, bu kadar hikmet var da neden cahiliye toplumu Kur'an-ı Hakim'den nasipdar olmuyor? Neden Ebu Cehil iman etmiyor? Çünkü Ebu Cehil fi izzetin, Kur'an-ı Hakim'e karşı muazzam bir gurura kapılmış, ona yenilmiş. Kim bu diyor? Nereden çıkıyor bu? Biz varken Abdullah'ın yetimi nasıl bu ayetleri okur diyor. وَشِقَاقٍ, o ihtilafı, o adaveti Kur'an-ı Hakim'e muhatap olmasına engel oluyor. Allah Teala buyuruyor ki evet, bu kitap zikirdir. Zikir var onda. Her şey onda. İtibarınız onda. Zikir şu anlamada gelir. Şeref istiyorsanız, itibar istiyorsanız işte itibarınız bu Kur'an-ı Kerim'de sizin. Ama eğer insanlar ona yukarıdan bakarlarsa o Kur'an'ı anlamaya değil de Kur'an'a kendi anlayışlarını tasdik etme yoluna giderlerse ondan istifade edemezler. Kem ehlekna min kablihim min karnin fenadev ve la tehine menas. Yani şimdi onlarda bir gurur var, kibir var. Buradan bakıyorlar, engelleyeceklerini zannediyorlar. Kur'an-ı Kerim onların şairleri, edipleri, mütefekkirleri, kimler varsa onlara defaatle konuştu. Onların enaniyet damarlarını parçaladı. Eğer sizin ve in kuntum fi raybi mimma nazelna ala abdina buyurdu. Fe'tu bi suretin min misli. Hadi bakalım bunun bir suresinin benzerini getirin. Kur'an'ın benzerini, mislini getirin diye defaatle farklı Kur'an-ı Hakîm'in içeriğinde onlardan misal getirin dedi. Kur'an'a karşı muadil olacak bir metin getirin dedi ama yapamadılar. Onun karşısına çıkamadılar. Eğer yapabilselerdi tarih bunu nakledecekti. İşte Kur'an onu falanlar durdurdu. Onun gibi bir metin ortaya çıkardılar demediler, diyemediler, diyemeyecekler. Kur'an-ı Kerim'i şimdi diyorlar ki işte adam Tevrat'tan, İncil'den aldı. Ne zaman bunlar tercüme ediliyor Arapçaya? Abbasiler zamanında. O zamana kadar Arapça aslı yok bunların. Peki Allah Resulü Aleyhisselam'ın Arapçadan başka bildiği dil var mı, lisan var mı? Yok. O halde Kur'an-ı Kerim'in Tarih bize gösteriyor, söylüyor ki tek bir kaynağı var. O kaynakta Allah Azze ve Celle'dir. Yani vahiydir. Bütün kapıları kapatır. Kem ehlekna min kablihim min karnin. Önceki milletlerden, onlardan önce, cahiliyeden önce yaşayan nice kuşak, karın, asır, millet, topluluk, onları biz helak ettik. Fenadev, nida ettiler. İmdat çığlıkları geldi onlardan. Fenadev ve la tehine menas. Buradaki vav haliye. Yani ne oldukları halde ve la tehine menas. Yani artık o vakit kaçma vakti değil, firar vakti değil. Yani siz öyle bir zamanın içindesiniz ki bu zamanın içerisinde lâte'nin ismi mahzuf. Yani lâtel hînu hîne menâsin. Şimdi zaman, şimdi saat kaçmaya müsaade etmiyor. Öyle bir anın içerisine geldiniz. Şimdi helakinizi çağırın, onu davet edin. Peki ve acibu en ca'ehum munzirun minhum. Bu Mekke müşrikleri, gurur, kibir sahibi olanlar ya da farklı zamanlardaki yapılanmalar ne diyorlardı? Kur'an-ı Kerim çöl kitabıdır. Muhammed Aleyhisselam çöl Arabıdır. Çankaya bize yeter, Kabe Arap'ın olsun diyorlardı. Ne örümcek, ne yosun, ne mucize, ne fusun, Çankaya bize yeter, Kabe Arap'ın olsun diyorlardı. Yani öyle bir anlayış vardı onlarda. Peki ne yaptılar? Mamur bir dünya oluşturabildiler mi? İcat edebildiler mi? وَعَجِبُوا اَنْ جَاءَهُمْ. Hayret ettiler, taaccüp ettiler. Bu taaccübün içerisinde yukarıyla beraber okuduğunuz zaman fi izzetinle beraber içinde gurur, kibir, enaniyet de var. Fil dişi kulesinde bunlar. İnsanlığın acılarına yüreklerinde yer yok, duymazlar, hissetmezler. Bir hayvan için yürürler sokakta, eline 5 tane köpek alır, yürür İstanbul sokağında. Bir çocuk Suriyeli orada ekmek arıyordur. Onu o İstanbul sokaklarında zait görür, fuzuli görür, ona tahammül edemez de. Köpekleri 5 tane alır, onları evinde bekler. وَعَجِبُوا اَنْ جَاءَهُمْ مُنْذِرٌ مِنْهُمْ. Minhum, onların içinden. İçinden onlara bir uyarı gelmesine taaccüp ettiler. Gurur, kibir, hakikati görmelerine engel oldu. وَقَالَ الْكَافِرُونَ هَذَا سَاحِرٌ كَذَّابٌ. Kafirler işte bu sihirbaz dediler. Sahir dediler, kezzab dediler. Yalan söylüyor dediler. Haşa Allah Resulü Aleyhisselam'a.
Efendimiz yürürken arkasından onu takip ederlerdi. Birisine işte kul la ilahe illallah tuflih deyince la ilahe illallah de sen de kurtul. Onlar arkadan adama derlerdi ki Efendimiz Aleyhisselam ayrılınca inanma, bu yalan söylüyor. Yani o Mekke'de oturdukları zaman konuşurken ağızlarından çıkan ifade bu. وَقَالَ الْكَافِرُونَ هَذَا سَاحِرٌ كَذَّابٌ. İşte böyle bazen mecnun dediler, şair dediler, kahin dediler. Hep bu ifadelerle Allah Resulü Aleyhisselam üzerine yürüdüler. اَجَعَلَ الْآلِهَةَ اِلَٰهًا وَاحِدًا. Ne yaptı bu dediler. Bu kadar ilah vardı Kabe'nin etrafında 360 tane put koymuştuk. Sonra başka yerlerde, başka şehirlerde kocaman putlar var, tağutlar var, onların mabetleri var. Şimdi bütün bu sistemi iptal ediyor, reddediyor bu tanrılar. Biz bunlardan nasıl vazgeçebiliriz? Sonra Allah Azze ve Celle bu alemi, bu dünyayı yalnız başına nasıl idare edebilir ki? Aciz kalır, çöker sistem. O sistemin çökmemesi için biz bu ilahların varlığını koruma mücadelemize devam edeceğiz. Ec'alel alihete ilahe vahida. Bu ilahları tek bir ilaha mı indirgiyor bu iş? Bu Muhammed Aleyhisselam. Biz bunu kabul edemeyiz. Biz böyle bir akideye yer veremeyiz bu toplumda. Yani la ilahe illallah'ı reddediyorlar. Başta anlatmış olduğum hadise de aslında bu ayet-i kerimeyle alakalı. İnne hâzâ leşey'un ucab. Garip bir şey, tuhaf bir şey. Yıktı bütün bizim şirk ehramlarımızı, parçaladı Muhammed. Olmaz diyor. La ilahe illallah diye bir hakikat çıkardı. İnsanları ona davet ediyor. وَانْطَلَقَ الْمَلَأُ مِنْهُمْ. Allah alem o görüşmeyi anlatıyor Kur'an-ı Kerim. Onlar Ebu Talib'in yanında anlattılar dertlerini. Biz durduramıyoruz. Biz İslam'ın önüne geçemiyoruz. Peki sen içeriden bir şeyler yap. Dışarıdan engel olamayınca içeriye girerler. İçeriden filmi kurgularlar. İçeriden vururlar. İçeriden çökertirler. وَانْطَلَقَ الْمَلَأُ مِنْهُمْ. Mele, topluluk. Onlar oturdukları zaman önde otururlar. Elbiseleri, kıyafetleri, duruşlarıyla göz doldururlar. Sadece onların zarfları var, görüntüleri var. Hakikati yok. Hakikati yok. O görüntüleriyle beraber zahiri kurtarmaya çalışırlar. Bunlar giderken enimşu vasbiru ala alihetikum. Yani giderken kailine ba'duhum li ba'din, birbirine diyorlar ki enimşu, hadi yürüyün bakalım, vasbiru ala alihetikum. İlahlarınız namusunuzdur, onları koruyun. Muhammed bunları aleyhissalatu vesselam ortadan kaldıracak.
Bunları hükümsüz kılacak. O halde ilahlarınız etrafındaki o hassasiyetinizi koruyun. وَاصْبِرُوا عَلَى آلِهَتِكُمْ اِنَّ هَذَا لَشَيْءٌ يُرَادٌ. İşte yuradu minna. Bizden de istenen budur. Biz bunu yapacağız. Yani nesillerimizin geleceği adına bu şehrin putlarını koruyacağız, koruyacağız diyor. Yani falanın geleceği, filanın geleceği diye zaman zaman böyle mitingler, nümayişler yaparlar, yürürler. İşte orada da bir toplu hareket var. Efendimiz Aleyhisselam'a karşı, ona karşı bir bloklaşma. O blok neyi koruyacak? Şirki koruyacak. Hubel'i, Menat'ı, Uzza'yı koruyacak o blok. Peki Allah murad edince o blok durabilir mi? İslam'ın karşısında, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın karşısında. Ma semi'na bihâzâ fil milletil âhire in hâzâ illa ihtilâk. Neyi esas alıyorlar? Muharref kitapları, bozulan, insan içine girdiği, tahrif ettiği, tahrip ettiği kitapları esas alıyorlar. Allah semadan indiriyor. Allah Azze ve Celle'nin semadan indirdiği Kur'an-ı Kerim'i bırakıyorlar ki diyorlar papazların oynadığı üzerinde bir tanesini dört taneye çevirdiği, dört kitap haline getirdiği İncil ya da diğer kitaplar, onlar esas alarak diyorlar ki مَا سَمِعْنَا بِهَذَا, yani bir kavli Muhammed, bu Muhammed'in sözünü biz duymadık. Fil milletil ahire, diğer millet yapılarında, Hristiyanlıkta ya da diğerlerinde yok. Onlarda ne var? لَقَدْ كَفَرَ الَّذ۪ينَ قَالُوا اِنَّ اللّٰهَ ثَالِثُ ثَلَاسَ. Yani onlar ne diyorlardı? Bir tane ilah kabul etmiyorlardı. Ekanimi selase, üç ilah kabul ediyorlardı. Üç tane ilah var diyordu Hristiyanlar. Kalu innallâhe thâlisu selâse. Peki şimdi onlar böyle diyor. Yahudiler Uzeyr'i Allah'ın oğlu kabul ediyorlar. Bir bu çıktı diyor dünyada. Yani Hristiyanlar birden fazla ilah kabul ediyor. Yahudiler de Allah'ın oğlu Uzeyr. Bizde çok zaten var, her taraf Tanrı dolu. Ama şimdi bu çıktı, tuhaf bir şeyler söylüyor. Olmaz diyor. Allah birdir, yalnız başına yaratır, var eder, yönetir diyor. Olmaz. Bu iftiradır, uydurmadır. Peki size uydurma söyleyen kim? Onlar, yarasalar. Yani hakikati görmeyenler, göremeyenler, amalar, kör olanlar, ağızlarında safra hastalığı olanlar tad alamıyorlar. Sizi ya da ürettiğiniz o en kıymetli, kıymet değer olan şeyi ağızları bozuk olduğundan dolayı tatsız olmakla itham ediyorlar.
Peki böyle sizi itham edenleri göreceksiniz, duyacaksınız. Her zeminde, her zamanda bunlar olacaklar. Öyle diyor geçen birisi. Ne davası diyor ya. Dava mı olur millete? Ekmek vereceksin, yol yapacaksın, köprü yapacaksın, onu yapacaksın. Hangi davadan bahsediyorsun sen? Yani ben diyor bir hayvanım, burada yerim, orada otlarım, orada giderim, orada yaşarım, orada ölür giderim. Yani benim ve terekne aleyhi fil ahirin, sonrakilere iman adına, İslam adına bırakacak bir öyle şerefli bir mazi peşinde değilim ben. Yaşayayım, her şeyim yeni olsun, kâm alayım, zevk alayım bu dünyadan. Artık sonrasında tufan olsun, yıkılsın bütün dünya, umurumda değil ama ben yaşarken zevk alayım bu dünyadan. Ve terekna aleyhi fil ahirin derken, selamun ala İbrahim derken, Allah Teala o peygamberleri selamlarken aslında ne işaret ediyor? Yani bize de bir hedef gösteriyor. Hedef gösteriyor. O hedefte şu var. Eğer onlar gibi yaşarsanız tarih sizi şerefle, izzetle, itibarla anar, ardınızdan falanlar filanlar vardı derler. اَاُنْزِلَ عَلَيْهِ ذِكْرُ مِنْ بَيْنِنَا. Yani bu Kur'an indirilecek olsaydı o zaman buna mı indirilmeliydi? Abdullah'ın yetim bıraktığı oğluna mı indirilmeliydi? Yoksa Mekke'de, Velid'de, Taif'te Urve'ye mi indirilmeliydi? İndirilecekse, eğer bu Kur'an'la bu hayat yönetilecekse en âli olanlara, makam itibariyle yüksek olanlara, evlat itibariyle daha fazla olanlara indirilmesi gerekmez miydi diyorlar. Zuhruf suresini açın, orada 31. ayet-i kerimede Cenab-ı Hak bu olayı anlatıyor bize. Zuhruf 31. ayet-i kerime وَقَالُوا لَوْلَا نُزِّلَ هَذَا الْقُرْآنُ عَلَى رَجُلٍ مِنَ الْقَرْيَتَيْنِ عَظِيمٍ. Diyorlar ki وَقَالُوا لَوْلَا نُزِّلَ هَذَا الْقُرْآنُ, bu Kur'an عَلَى رَجُلٍ مِنَ الْقَرْيَتَيْنِ عَظِيمٍ. Şu iki yerleşim yerinden, iki uygarlıktan Mekke ve Taif'i kastediyorlar. O ikisinden bir büyük adama bu Kur'an indirilmesi gerekmez miydi diyor. Ya kime inecekti? Velid'e inecekti veya Urve'ye inecekti. Öyle diyorlar. Ondan Resulullah'ı kabul edemiyorlar. Çünkü Ebu Cehil Efendimiz Aleyhisselam'a yalan konuşmadığını, hakikat üzerine olduğunu biz de biliyoruz diyor. Ama tahammül edemiyor. Şimdi bu adamlarda böyle bir hal var. Bir Müslümansa, namaz kılıyorsa, İmam Hatip'te okuduysa adam tahammül edemiyor. Bu kadar dinsizin olduğu bir devleti bir Müslüman yönetemez diyorlar.
Ebu Cehil kafasıdır bu. Ebu Cehil de aynı şeyi söylüyor. Mekke Allah Resulü Aleyhisselam'a karşı koyarken, itiraz ederken ne diyor? وَقَالُوا لَوْلَا نُزِّلَ هَذَا الْقُرْآنُ عَلَى رَجُلٍ مِنَ الْقَرْيَتَيْنِ عَظِيمٍ. Onun için yürümediler mi? Baktınız bütün küfür cephesi aynı safta toplanıyorlar. Bir araya geliyorlar. Neden toparlanabiliyorlar? Çünkü karşıda bir Müslüman varsa tahammül edemem ben diyor. Benim olduğum yerde, toplumda onu idare eden bir Müslüman olamaz. Yani onun zihninde bir Müslüman algısı vardı. 100 yıllık o süreç içerisinde Müslümana bir vazife vermişti. Müslümanın kızı bunların dairelerinde odacılık yapacaktı, temizleyecekti, kaloriferi yakacaktı, masanın tozunu alacaktı. Bu kadar yapabilirdi. Peki öte taraftan o kapalı, tesettürlü haliyle hayatın diğer şubelerinde olamazdı. Camide kim olurdu? Ayakkabısı, çorabı kokan adamlar gelirdi camiye. Fakat Müslümanların bu toplumun önüne geçmiş olması muazzam bir hazımsızlık oluşturdu bunlarda. Hazımsızlık. O hazımsızlıkla ara ara patlıyorlar. Patlıyorlar, sokaklara dökülüyorlar. Patlayıp dökülüyorlar sokaklara da. Onlar giderken işte aralarına Müslümanların takılmış olması o garip. O garip. Yoksa onlar patlayacaklar, sokaklara dökülecekler. Kur'an-ı Kerim onu bize haber veriyor da sen nerede olacaksın? Ebu Cehil'in vadisinde mi, Ebu Bekir'in vadisinde mi akacaksın? E unzile aleyhi zikru min beyne. Aramızdan zikir, Kur'an ona mı indirildi? Olmaz yani. Biz böyle bir şeyi kabul edemeyiz. Belhum fi şekkin min zikri. Neden böyle diyorlar? Eğer Kur'an-ı Kerim'e dair şüpheleri olmasa kime gelip gelmediği önemli mi? Allah'a iman edecekler, bakacaklar, teslim olacaklar. Belhum fi şekkin min zikri bel lemma yezûkû azab. Bilakis onlar lemma yezûkû azabi. Daha benim azabımı tatmadılar ama tadacaklar. Lemma ne ifade ediyordu? Henüz olmamış ama bekleniyor. Olacak. Lemma yezûkû azabi. Benim azabımı tadacak onlar buyuruyor Allah Azze ve Celle. Em indehum hazâinu rahmeti rabbikel azîzil vehhâb. Yoksa onların katında Rabbinin rahmet hazineleri mi var? Em indehum hazâinu rahmeti rabbikel azîzil vehhâb. Aziz olan, o hazineleri yöneten, idare eden, sevk eden ve de bütün bunların ötesinde Vahhab olan, lütufkar olan, ihsan eden, yağmur gönderen, karı gönderen, bunlarla sizin arzınıza, yerinize hayat veren Allah Azze ve Celle. Em indehum Hazainu rahmeti rabbik. Yani Rabbinin rahmet hazineleri onlarda mı ki o Allah Azze ve Celle aziz ve vahhaptır. Em lehum mulku semavati vel ardı ve ma beynehuma. Yoksa yer ve göklerin mülkiyeti onlara mı ait? Kadastrodan bunlara yer senin, gök de onun diye bunlara bir tapu mu verdiler? Nasıl bu kadar cüretkar olabiliyorlar? Fel yerteku fil esbab. Kolayı var. Eğer sema sizinse hadi bir merdiven yapın. Sebep dairesindeki bütün hazırlıkları tamamlayın. Ondan sonra çıkın bakalım semaya çıkabilecek misiniz? Cundun ma hunalike mehzumun minel ahzab. İşte böyle hezimete uğrayan çeşitli topluluklardan, koalisyon yapılarından oluşan hezimete uğrayan küçücük bir ordu var burada. Cundun ma tahkir ifade ediyor. Küçücük bir ordu. Yani hepiniz bir arada olsanız Allah'ın güç ve kuvvetine karşı bir hüküm ifade edemezsiniz. Kezzebet kablehum kavmu Nuhin ve Adun ve Firavunu zul evtad. Kezzebet kablehum, yani ilk defa seni yalanlamıyorlar diyor Kur'an-ı Kerim Allah Resulü Aleyhisselam'a. Senden önce de yalanlanan peygamberler vardı. Kezzebet kablehum, onlardan önce de yalanladı. Kavmu Nuhin, Nuh'un kavmi, ve Adun ve Firavunu zul evtad. Nuh Aleyhisselam'ın kavmi, Ad kavmi, Firavun ki kimdir o Firavun? Zul evtadi, kazıklı voyvoda vardı. Bu da kazıklı Firavun. Kazıkları var böyle. 4 tane kazık çakıyor, alıyor birisini. Müslüman olduysa ellerinden iki elinden iki kaza, ayaklarını iki kaza bağlıyor. Bu şekilde Firavun zulmediyordu. Allah Teala da ona işaret ediyor. Kezzebet kablehum kavmu Nuhin ve Adun ve Firavun zul evtad ve Semudu ve kavmu Lutin ve ashabul eyke. Ve Semud, Lut aleyhisselamın kavmi, ashabu eyke, ulâkel ahzab. Bütün bunlar hiziptir. Bütün bunların cemaati var, topluluğu var. Ama bu kadar topluluk Allah'ın nurunu söndüremediyse cundum ma hunalike mehzumun minel ahzab olan Mekke'nin o küçücük ordusu Allah askerlerinin yürümesini engelleyebilirler mi? Ondan bahsediyor. İn kullun illa kezzeber rusule fehakka ikab. Bunların hepsi küllundaki tenvin muzaf ileyhten evez. Bunların hepsi ne yaparlar? İlla kezzeber rusule, peygamberleri yalanladılar. Fehakka ikabi, benim azabıma duçar oldular. Ve ma yanzuru haulâ illa sayhaten vahide ma leha min fevak.
Onlar ma yanzuru haulâi. Bunlar beklemiyorlar illa sayhaten vahide. Sadece bir ses bekliyorlar. O ses ne olacak? Ma leha min fevaki. O sesin geriye dönüşü yok. Ma yanzuru haulâ illa sayhaten vahide ma leha, o ses için bir geriye dönüş hali yok. Ve kâlû rabbena accil lena kıttana kable yevmil hisab. Dediler ki ve kâlû rabbena, ey Rabbimiz, accil lena kıttana, bize nasibimizi ver. Kable yevmil hisabi, hesaptan önce ver payımızı dediler. Onlar bunu hangi bapta söylediler? İstihza babında söylediler. Accil lena kıttana kable yevmil hisab dediler. Allah Teala bu müşrik kadronun, küfür kadrosunun hilelerini görüp iman ve İslam muhafazasını daha büyük bir cehdle yapmayı bizlere ihsan eylesin. Estağfurullah ve etûbü ileyh velhamdülillahi rabbil alemin.